Değerli arkadaş. Ah, ah ulan zalimin oğlu. Ah ulan Şemistan. Ah ulan Cenabettin. Nasıl geçiyor günü değerli arkadaşlarım? Var mı katlama kıtlama? Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Oyun önerinizi bekliyorum. Bu tarz kaliteli, çılgın, fantastik yapışım trak içeriklerinin devamı içinde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz değerli arkadaşlarım. Güzel başladık mı? Kötü mü başladık? Tam çözemiyorum ama en azından çok kötü değil. Böyle çok saçma sapan değil. beş spinimiz var. Alo! <laughs> Tuttiko. Aynen aynen aynen. Güzel bir çarpan at oğlum. Aynen ulan iki neymiş? La at bir şeyler. <laughs> Zalimin oğlu seni. Fena değil değerli arkadaşlarım. Şıkkır şıkkır süper bir. Bam bam. yüz x'i bulduk. Oh, biraz rahatladım. <laughs> Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Her zaman şıkır şıkır olmuyor değerli arkadaşlarım ama bugün olacak gibi sanki bir şey yapmasalar bari diyorum. Haydi oğlum devam ettir şunu. Çok tatlıydı orası. <laughs> altı bin gaymede buradan gel yüz x'i de bulmuş olduk değerli arkadaşlarım. Birer tane like'larınızı bekliyorum. Haydi birer tane like atalım. Sulama söndürme yağlama ekibi. <laughs> O borazan görmüyorum. Vurun ensesine. Hortumu. <laughs> Ses gelsin. Haydi bakalım. beş spinimiz var. Bu uzatmanın altında bir şeyler olabilir mi? Yanacak mı buralar değerli arkadaşlarım? Bu arada önerdiğim ve oynadığım yerlere de çok sorular da geliyor. Kaliteli sitelere yorumlar kısmından videonun, videonun altındaki link üzerinden ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Çünkü kaliteli mi değil mi? Güvenilir mi? İşte nereden ulaşabilirim gibi çeşitli çeşitli sorular geldiği için ee, biraz düşelim değerli arkadaşlarım. Yok da kaşınmayak şöyle. beş bin, beş bin karımız var. on bin de bizden gitti desek on altı binlik şöyle çılgın bir daha yapıştıralım. Nabza göre şerbet düşebiliriz, arttırabiliriz. Bakacağız bakalım. <laughs> O nasıl isterse vereceğiz coşku. Hiç merak etmeyin. Dediğim gibi kaliteli sitelere oradan ulaşabilirsiniz. Oynadığım ve önerdiğim yerlere herhangi bir ufak bir sorun bile yaşadığınız takdirde özellikle link üzerinden üye olduğunuz zaman değerli arkadaşlarım. Anlık buyurun gelin Telegram kanalımı çözelim. Hiç kimsenin herhangi bir şeyde kalmışlığı da yok. Bilginiz olsun. Buyurun Telegram kanalımda da kendiniz de görebilirsiniz değerli arkadaşlar. Güzel de bir ailemiz var. Aynı zamanda Telegram kanalımda zaten bekliyorum sizleri diyelim. Son dört. <laughs> İyi ki düşmüş vitesi. Yoksa tutiko yani. Tam tuttiko oluyormuşuz değerli arkadaşlarım. Var mı buralardan bir şey çıkarmış? Şapka, tavşan, mavşan yok. <laughs> Kız! Drink yapak. Haydi. Buradan bir şey çıkar mı? Nanay. Karı geri verdik. Hatta ufak zararımız da var gibi değerli arkadaşlarım. Aynen öyle. on, yirmi, yirmi dokuz çarpan bir yolluk attı. Nereye götürdü bizi? <laughs> Götür beni gittiğin yere. Tam başladığım yere döndük. O zaman bir hard daha yapalım değerli arkadaşlarım. Kapatayım mı gözleri? Kapattım gözleri. <laughs> Random diyorum. Siz ne diyorsunuz? Yanacak mı buralar? Karışır mı? <laughs> Karışır mı? Karışır. Haydi Cenabettin. Haydi oğlum. iki yüz x diyorum ya, çok değil. Çok da gözüm yok. At bir iki yüz x kendimize gerek. Bir şeyler böyle saçmalamazsın ya.
Bir nazar çıkar mı buradan? Çıktı mı nazar? Ulan nereye gidersen git çıkar şunu. Of, ne nazarı, çarpan bile atmıyor değerli arkadaşlarım. Sıkıntı devam ediyor. otuz bin nerede? Biz neredeyiz? Gerçekten büyük sıkıntı var şu an. Buradan dönersek var ya. Buradan dönersek var ya. Of diyorum of. Of diyorum of. Ah zalimin oğlu seni. Bu saatten sonra bu saatten sonra dikiş mikiş tutmayız. elli yirmi üç bin lira ağır bir zararımız var. Artık kesinlikle yedi binlerde savaşacak paramız kalsın değerli arkadaşlarım. Artık kesinlikle ne yapmamız lazım? Gözü biraz kararttım zaten gördüğünüz gibi. Baya baya kararttım gözü. Şuradan tekrardan iki yüz x alarak tekrardan aynı por, for, form, form, <laughs> formumuza dönebiliriz. Performansımıza dönebiliriz. Belki bilmiyorum. Nobody who knows diyorum. Haydi oğlum ecuk saplayak bari. iki yüz x diyorum. Başka bir şey demiyorum ama hiç oralı değil değerli dostlarım. Gel de dön. Değil mi? Bakalım bir daha değdirdim. Güzel. Var mı bir şeyler? Ano! <laughs> Öyle oğlum yapıştır işte. Kendimize gerek. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Sabah koyamam huyum kurusun. Geçiyoruz markaya. Sıra bizde mi? Cuf cuf geliyor mu? Cuf cuf. Ah gelmiyor değerli arkadaşlarım. Gelmiyor değerli dostlarım. Bir daha yapıştıralım. Verecek gibi sanki. E bir şey yapmasa bari diyorum. Gösterin saplayak. Haydi. Haydi zalimin oğlu. Döner miyiz buradan? Attık bu like'larımızı. Haydi bir tane like atalım. Sulama söndürme ve yağlama ekibi. Hazırlıklı olalım kardeşlerim. Ah. Ahlar vahlar mı falan filan karıştı buralar. Karıştı buralar değerli arkadaşlarım. Bir cacık olmayacak gibi duruyor buradan. Çılgın bir alım yapalım dedik ama at buraya bir çarpan. Ulan beş bin gayme geldi. En azından savaşacak paramız var değerli arkadaşlarım. Çok kötü durumdayız. Son üç. Son üç. Şuradan biraz elma filan. Ufaktan bir congo yok. iki beş yüz de buradan geldi. Buradan bir şey çıkar mı? Çok kötü oldu gerçekten. Deneyelim bakalım buradan dönmeyi. Zor ama imkansız değil arkadaşlarım. Çılgın dönüşlerimiz, çılgın dönüşlerimiz bir hayli fazla değerli arkadaşlarım. Defalarca döndük gittik geldik. Adalardan modalardan arı gibi dönmüşlüğümüz var. Aradığımızı pek bulamadık doğru. Sabırlı bir şekilde kovalıyoruz. Görüyorsunuz kazanmak kaybetmek de var. O yüzden oyunlarımızı dikkatli oynuyoruz. Tekrar söylüyorum altını çizerek değerli arkadaşlarım. Müdahale. Nanay. Bir daha borazan. Güzel. Güzel öttür oğlum. Güzel de bir çarpan at buraya. Atmazsın biliyorum ki. Atmazsın ki. Şu uzatma işi var ya. Of. İnşallah altına sıkışan bir şey vardır. Tekrardan şöyle bir yirmi yirmi beş bin liralara çıkarsak değerli arkadaşlarım. Güzel olurdu ama hiç oralı değil ya. Şuraya bak. Gerçekten. Gerçekten tam bir faşosun ya. Abartmıyorum yani. Öyle az buz değil yani. Of.
Buradan bir şey çıkar mı? Ne kadar paramız kaldı? Kasamızın onda dokuzunu kaybettik değerli arkadaşlar. Çok hard bir çakılma var. <laughs> Çok sıkıntılı bir durumdayım. Öyle böyle değil ama sabırlı bir şekilde kovalıyoruz değerli arkadaşlarım. Bakarsınız biraz azaltırız, bir şey olur. Hala umudum var. En popüler, en çılgın, en fantastik, en güzel slot oyundayız değerli arkadaşlarım. En çok kazanılan slot oyundayız. Sağ solu belli olmaz. Döner miyiz? Döneriz. Bugün, bugün zor ama <laughs> olsun. En azından umudumuz var. Bin gayme geldi. Sever misiniz Moni? <laughs> Kim sevmez ki ama. Şuraya bakın. Hala böyle hala böyle değişik bir şekilde takılıyor değerli arkadaşlarım. Borazan geldi. Az önce de gelmişti. Bir cacık olmadı zaten. Haydi zalimin oğlu. Haydi Cenabettin artık. Olak şunun kaymağın üzerinden. Biraz ondan biraz şundan. İki çarpan atıyor hala. dört yüz seksen mi? seksen geldi. yedi adet spin var değerli arkadaşlarım. Ne lazım? Şöyle güzel bir combo yüz çarpan falan lazım ki dönebilelim buradan. Bunun dışında hiçbir şey bizi kurtarmaz. Yalandan terane merane kurtarmaz. Son beş bebeğim. Haydi göster gücünü artık. Aynen. Biraz congo. Biraz suyundan. <laughs> Fena değil burası. iki bin de buradan geldi. yüz eksi zar zor sonunda gördük gibi değerli arkadaşlarım. dört spinimiz var. Bir on bin göreydik bari. Var mı Erik? Erik var. Karpuz geldi. Biraz congo, biraz çarpan. Oğlum adam gibi çarpan at. Gözünü seveyim bak o da geldi. Cool de. Yami de. Yamisini yedimin oğlu. Atmıyor ya değerli dostlarım. Atmıyor. Tam bir faşo bu ya. <laughs> Katuksuz bu ya. Haydi aşkım. Hayda aşkım yapma aşkım. Yanarız. <sighs> Basalım değerli arkadaşlarım altı bin liramızı. Zor be. Hayaller Paris. Gerçekler bakalım neresi olacak. <laughs> Tutiko'la gidiyoruz. Tutiko. Bu neymiş? Biraz çarpan arttı gibi. bin lirayla başladık. Hadi nice diyelim, yerine adet yerini bulsun. Haydi İbrahim. Bu neymiş? Buradan erik gelir mi? Nasıl ekranlar yürümüyor değerli dostlarım. Ufaktan vedalaşmaya da başlayabiliriz aslında. Cacık olmayacak gibi duruyor. Belki biraz saplama modeli deneriz. Belki yanından kazayla şöyle bir bonusa falan girebiliriz değerli arkadaşlarım. Oluyor zaman zaman ama zaman zaman tabii. İnşallah benim yerime sizler kazanırsınız diyorum.
Tam aşıttı Blackboard yani. Şöyle yapalım. Belki tekrardan şöyle beş bin liralara falan filan çıkarız değerli arkadaşlarım. Zor tabi. Bir görelim. Bir cacık yok. Girsen oğlum şöyle bir bonusa. Ula bir şeyler deneyeceğim. Olur. Olur. Kalp mi? Yok canım. Daha neler? <laughs> Nice bebeğim. Nice bebeğim. İşte budur ya. Ula budur ya. Yaptırak mı? Kapattım gözleri. Haydi bakalım. Yanacak buralar değerli arkadaşlarım. Bozmayın vaziyetleri. Uyan dev uyandırdı bu. <laughs> Geçiyoruz. Geçiyoruz Cücüfa. Geliyorum kız. Haydi. Haydi bunun üzerine güzel de şöyle bir iki yüz x filan. Bir tarih yazalım burada bugün değerli arkadaşlarım. Of yapma oğlum. Daha yeni döndük. Daha yeni on bin lira bulduk ya. Vallahi anlamıyorum değerli arkadaşlarım. Ne yapmaya çalışıyor? Bu nedir? Hiç olmadı. Hiç olmadı. Tam böyle dedim oluyor. Olacak galiba. Kaldırıyoruz galiba. Saplayacağız galiba filan derken galiba galiba içinde evvel zaman içinde yine tutriko olduk. Diyelim hadi. Nice olsun. Yapalım bir son dakika. Burada bir şey çıkar mı? Zor gibi. Olmuyor değerli arkadaşlarım. Öyle deniyoruz, böyle deniyoruz. Son şansımızda bir deneyelim bakalım. Son iki bin liradan bakalım elli bin liralık kasayla gelmiştik. Son iki bin liradan dönebilecek miyiz değerli arkadaşlarım? Pek umudum yok ama görüyorsunuz sağa solu belli olmuyor. Her an her şey olabilir diye eklemek istiyorum. O yüzden o yüzden yine sakin sabırlı kovalamaya devam ediyoruz. Şöyle bir köfte bulamadık. Tamam ellemiyorum oğlum, sendeyim. Sendeyim. At bir üç çarpan artık. Nerede bunlar ya? Hiç elli çarpan bile geçmedi bugün. Oyunun başına bir üç çarpan geçmiş sanırım değil mi? Aynen öyle bir şey hatırlıyorum. Olmuyor değerli arkadaşlarım. Görüyorsunuz yani. Daha anlatmaya, şey, anlatmaya gerek yok. Şuraya bakın ya. Gerçekten. <laughs> Deneyelim bakalım. Az önceki bütün şansımızı bence kullandık ama. Birkaç tane atalım değerli arkadaşlarım. Varan bir. Varan iki olsun. Burada da bir cacık yok. Varan üç. E dört. E beş. Sizleri de çok seviyorum. Bu tarz kaliteli yapışımtırak güzel içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız değerli arkadaşlarım çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi olmayınca olmuyor. Vermiyor yani. Saplandık bir defa. Navu navu. Congo congo direkten yorumlarınızı bekliyorum. En azından birer tane like'larınızı bekliyorum. Hoşçakalın.